Değerli takipçiler, 2 Eylül Mahallenizde Muhtarlar Konuşuyor programımızın bu haftaki konuğu Kırmızıtoprak Mahallesi Muhtarı İsmail Sarıkaya. Sayın Sarıkaya ile Kırmızıtoprak Mahallesi'nin sorunları ve çözüm yolları üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Hepinize iyi seyirler. Değerli takipçiler, Kırmızıtoprak Mahallesi Muhtarı İsmail Sarıkaya ile birlikteyiz. Sevgili muhtarım, bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle şehrimizin güzide yazılı basını 2 Eylül gazetesine teşekkür etmek istiyorum. Hem bizler adına yapmış olduğunuz röportaj, hem mahallemizi tanıtma, hem şehrimize vermiş olduğunuz hizmetler için ayrıca teşekkür ediyorum. Eskişehir doğumluyum. İlkokul Porsuk Okulu'nda okudum. Ortaokulu Cumhuriyet Lisesi'nin ortaokul bölümünde okudum. Meslek Lisesi'ni Atatürk Meslek Lisesi'nde okuduktan sonra dışarıdan da üniversiteyi bitirme nasip oldu. Bu şehre hizmet etmek, bu bölgeye hizmet etmek, bu mahalleye hizmet etmek benim için bir onurdur. Yapımda genelde mücadeleci, bu işleri seven, sosyal hayatı seven bir yapım var. Bu şehri sevmek, bu şehre hizmet etmek herkese nasip olmuyor. Dilediğiniz şekilde hizmet etmek nasip olmuyor. Ama ben sizlerin aracılığıyla da röportajımızın başından bizlere bu şansı tanıyan mahalle sakinlerimize çok çok teşekkür ediyorum.
Muhtarım, Kırmızıtoprak Mahallesi'nde yaşayan vatandaşların sorunları nedir? Vatandaşlardan size gelen şikayetler, talepler?
Şimdi şöyle bir şey. Öncelikle ben mahallemizi tanıtmaktan gireyim isterseniz. Atatürk Caddesi, Porsuk Çayımız, Taşköprü Caddesi ve Sümer Mahallesi'ne kadar uzanan bir sınırlarımız mevcut bizim. Tabii bu arada mahallemizde İlbank, DSİ Bölge Müdürlüğü, Yunus Emre Devlet Hastanesi 2 Eylül Kampüsü, 2 tane ilkokul, bir ortaokul, 3 tane camimiz mevcut. 20 bin, yaklaşık 20 bin nüfustayız, 15 bin seçmenimiz var. Tabii mahalleye hizmet derken bunu biz mahalle sakinlerimiz ve kendi özel çevremle, mahalle sakinlerimizin genelde tabii istekleri bir insanın ihtiyaç duyabileceği isteklerdir. Temizlikten tutun, görsel görünüme kadar, ulaşıma kadar, asfaltların, kaldırımların durumuna kadar çok duyarlı bir sakinlerimiz mevcut bizim. Tabii ki her yerde de öyledir. İnsanoğlu hizmetin en güzeline, en iyisine layık bir yapıya sahip. Genelde tabii ki bizler muhtarlık olarak resmi kurumlarla iyi geçinerek, onlarla ilişkilerimizi üst düzeyde tutarak bir takım hizmetleri getirmek zorundayız. Bunun için önce bir bence devlet tecrübesinin olması gerekiyor. Çünkü orada görmüş olduğunuz bürokrasi sizin hizmet alanınızda çok müthiş bir şekilde bir işimize yarıyor.
Resmi dairelerle ilişkileriniz iyi olduğu müddetçe bunun adı OEDAŞ olabilir, bunun adı TEDAŞ olabilir, bunun adı Telekom olabilir, bunun adı belediye olabilir. Yani bu iletişiminiz düzgün olduğu sürece hizmet getirmekte hiçbir sıkıntı çekmiyorsunuz. Ama örnek de vereceğim. Bizden önceki muhtar arkadaşımız belediye başkanı Kazım Bey'le bir sürtüşmesi sonucu, hatta zannediyorum davalık mahkemelik oldular galiba kendileri. Mahallemize doğru dürüst bir hizmet getirememişti. O dönemden bugüne kadar da yapılan mahalledeki hizmetler doğru bir şey mi? Kesinlikle katılmıyorum, ayrı bir konu ama muhtarın belediye başkanı kim olursa olsun iyi geçinme zorunluluğu vardır. Hizmet için iyi geçinme zorunluluğu vardır. En son Burhan Sakallı'nın yapmış olduğu zannediyorum Ercan Sokağı bir asfaltımız mevcuttu. Onun haricinde o yıllardan bugüne kadar hizmet gelmemişti. Bu mahalleye de hizmet anlamında bizim de çok büyük katkımız oldu. Geçen yıl örnek vereyim. Programda, yatırım programında olmamasına rağmen 4,5 trilyonluk bir masraf yaparak Ercan Sokak yenilendi. Yani bu anlamda ilişkilerinizin çok çok iyi olması gerekiyor. Üst düzeyde olması gerekiyor. Bizlerin görevi tabii ki bu insanların hayatını kolaylaştırmak, bu insanlara bir şekilde sahip çıkmak. Bu anlamda ihtiyaçlarını gidermeye her türlü gece gündüz 24 saat çalışıyoruz. Mahallenin %90'ı da şu anda memnun durumda. Hizmetlerimiz bir şekilde devam edecek inşallah.
Mahallede sorun var mı peki muhtarım?
Mahallemizdeki sorunlar zannediyorum birikmiş bir takım sorunlar vardı. Bunların %90'ını çözdük. En son eski genel müdürüne de bu arada teşekkür etmek istiyorum, Oğuzhan Bey'e. Yıldız Sokak'la Yörük Sokak'ta bizim bu çağda merkezi bir mahallede 20 binlik nüfusa sahip olan bir mahallede yağmur suyu ızgaramız yoktu. Yağmur yağdığı zaman apartmanların içi bir şekilde su doluyor. Araçlar evlerin camlarına bir şekilde su sıçratıyor, insanların üzerine su sıçratıyor gibi. Çok şükür onu geçmiş olduğumuz günlerde 2 hafta oldu zannediyorum. Onu çözdük. Ancak tabii ufak tefek bir takım problemlerimiz var ama onları bir şekilde çözmeye devam edeceğiz. Hava şartları el verdiği sürece olacak tabii bu da. Burada Büyükşehir Belediyesi'nden gerekli hizmet alamadığımızı söyleyebilirim. Tabii her yere de yetişme imkanları var mıdır yok mudur bilemiyorum ama bazen böyle ilginç olaylar yaşanıyor. Belediyeler hizmet için vardır. Kış aylarında bizim Porsuk Bulvarı Nilay Sokağımız var. Yani Porsuk'un tam kenarı. Atatürk Caddesi'nden girdiğiniz zaman Demirköprü'ye kadar olan kısım. Mahallemizde de özellikle belki bütün mahallelerde böyledir. Porsuk'un kenarı olduğu için karanlık mekanlar bazı insanların işine yarayabiliyor. İnanın belki 3 ay 4 ay karanlıkta kaldı o Porsuk'un kenarındaki ışıklar yanmıyordu, aydınlatmalar yanmıyordu. Belirli bir mücadeleden sonra, belirli bir zaman sonra Büyükşehir Belediyesi'nden iki tane park bahçelerden iki tane arkadaşımız geldi. Arkadaşlarım bana söylediği, muhtarım Biz ihaleye yeni çıktık. Elimizde malzeme yok. Ben de arkadaşlara şunu belirttim. Siz hizmet birimisiniz. Siz önleminizi almak zorundasınız. Malzemenizi tedarik etmek zorundasınız. Böyle bir şey yok. Tabi burada Büyükşehir Belediyesi hepsini şey yapmamak lazım, suçlamamak lazım ama bazı taleplerimizde örnek veriyorum. Covid döneminde parklardan kamelyalarımız alındı. Geri iade edilmedi. Mevcut bulunan 4 tane örnek. Zeynel Tokgöz Parkı'nda 4 tane kamelyamız mevcut bizim. Bununla ilgili bir talepte bulunduk. Ya en azından ilave yapalım. Bu insanlar yazın sokakta, parklarda vakit geçiriyorlar. Komşularıyla birlikte oturuyorlar. Hem bu eskilerinin bulunan mevcut 4 tanenin bakımını yapalım. Hem ilavesini yapalım. Az geliyor. İnanın hala daha bir tek cevap dahi yok. Yani iki tane bir eleman görevlendirip yarım saat içerisinde iki tane çivi çakabilecek eleman bulamıyoruz. Farklı bir takım konular var. Kütahya Basın Şehitleri Caddemizde mesela asfalt yapılacak yerler var. Kaldırımlarda sıkıntılarımız var. Duyarlı olan insan sayısı yok. En son Ayşe Hanım'a randevu aldım. Yaklaşık bir ay önce gittim kendisine ve 15 gün bekledikten sonra, randevu talebinde bulunduktan sonra 15 gün sonra kendisiyle görüşebildik. Bazı şikayetlerimiz vardı. Kendilerine ilettik ama maalesef bizim Kanlıkavak Parkımız Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı. Kaldırımda ağaçların köklerinden dolayı şişmeler var. İnsanlar ne yayan yürüyebiliyorlar ne bisikletli vatandaşlarımız yürüyebiliyor. Bir takım sıkıntılar. Vali Ali Fuat Güven Caddesi'nde mesela yaya geçiş alanı var. Çift şeritli bir yol orası. Orta refüjde yaya geçidi var. Yaklaşık 1,5 metre. İki tane bisikletli dikildiği zaman veya tek motorlu dikildiği zaman oraya yaya geçidini kullanabilecek insanlarımız geçemiyor. Ve o kadar çok trafik kazası oluyor ki akıllara zarar. Dilimizde tüy bitti. Trafik kazalarının yoğun olduğu yerlerde bir takım taleplerimiz oldu. Olumlu cevap bulamadık. Yani bilemiyorum. Büyükşehir Belediyesi'nin bu artık belki işleri çok yoğundur. Ona da bir şey diyemiyorum ama tam tersine Odunpazarı Belediyesi ile baktığımızda ki Odunpazarı Belediyesi'ne bağlıyız mahalle olarak. En kısa zamanda bütün isteklerimizin hepsini gideriyorlar. Kendilerine de Odunpazarı Belediyesi'nin başkan yardımcılarına, müdürlere, Başkan Kazım Bey'e sizlerin aracılığıyla ben teşekkür etmek istiyorum.
Mahallenize göç var mı?
Ne?
Göç.
Şimdi mahallemizde daha önce çok kalabalık bir yabancı uyruklu nüfusu mevcuttu. Kurban Bayramı'ndan önce Göç İşleri Müdürümüzle yapmış olduğumuz toplantıda 900 kişinin kaldığını ifade ettiler. Çok mahalle sakinlerimiz ki şahıs olarak ben de yabancı uyruklulardan çok rahatsızım. Niçin? Ben bu mahallenin mülki idare amiriyim. Bizim mahallemizi Huzurunu kaçırabilecek herhangi bir davranış içerisinde bu insanların bulunmaya hakkı yok. Örfleri uymuyor, adetleri uymuyor. Yazın özellikle Zeynel Toköz Parkımıza çok çıkıyorlardı o dönem. 2 yıl öncesinden bahsediyorum. Giden bir emniyet müdürümüz vardı, Mustafa Bey. Kendisine defalarca bir takım yaptırımları uygulatmayı teklif ettim. Kendisiyle en son küs ayrıldık zaten. Şey yapamadık. Barışmadı bir şekilde kafalarımız. Engin Bey, Konya'ya giden Engin Bey, emniyet müdürümüz. Ailesini alarak 2 gün parka geldi. GBT'ler sıklaştırıldı. O günden sonra demek ki kayıtlı olmayan yabancı uyrukluların ortamı bozduğuna inanmaya başladım ben. Demek ki bunlar vardı. GBT'ler sıklaştırılınca her şey yol yoluna girdi. Düzelmeye başladı. Yani Emniyet Müdürlüğü'ndeki çalışan arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Bu sorunumuza biraz kulak verdiler. Duyarlı bir haldeler. Hiçbir sıkıntımız da olmuyor. Yabancı uyruklular belki şeyden dolayı da, bu Millet Parkı'nın açılmasından dolayı da mahallemizde çok gözükmemeye başladılar ama müthiş bir şekilde 900'e inen bir rakam var. Çok artık göze batmıyor yani. Toplumumuz da alıştı.
Tebligatları görüyorum. Tebligatlarda bir şeyiniz var mı, sıkıntınız?
Şimdi tabii tebligatlarımız oldukça yoğun. Bu insanların çoğu icra zaten onların. Çoğu da trafik cezası. Tabii 1900, belki de 1940'lı yılların bir yönetim eliyle mi yönetiliyoruz diyeyim bilemiyorum ama canımız istediği zaman torba kadrodan da bir takım şeyleri, yürürlükteki maddeleri çıkartabiliyoruz. Çok yoğun bir şekilde tebligat geliyor. Ben artık kendimi postacı zannetmeye başladım. Bizlerde şöyle haber alma kağıtları vardır. Tesadüfen göstereyim. Bu haber alma kağıdında burada der ki saat 16'dan sonra, 14'ten sonra muhtarlıktan alınız yazar. Torba kanundan çıkarsanız da saat 14'ten sonra artık her mahallemizde bizim PTT şubemiz var ya veya mahalleler birbirine çok yakın olan PTT şubelerimiz var. PTT şubelerinizden alsanız diye bir kanun çıkarsanız bence daha uygun olur. Ki zannediyorum muhtar arkadaşlarımızı en çok yoran olay bu tebligat olayı. Yani biraz da biz devlet terbiyesini vermiş olduğu bir tecrübeyle çalışıyoruz belki de. Gördüğünüz gibi dışarıda bir defter vardır. İlk tebligatı aldığımızda biz oraya yazarız. Onun akabinde şu arkanızdaki bilgisayarda teker teker barkod numarasına kadar varıncaya kadar ben hepsini işlerim. Onun akabinde buradaki bilgisayardan kişilerin, bulabildiğim kişilerin telefon numarasını işlerim. Onun arkasına bir de mesaj çekerim. Böyle bir zorunluluğumuz yok. Ayrı bir. Yaklaşık bu benim günde 3 saatle 4 saat arasında bir zamanım oluyor. Daha sonra da bu görmüş olduğunuz göze özel bir dolap yaptırdık. Onları da soy isim sırasına göre yerleştir. İnsanlarımıza bir şekilde düzgün bir şekilde evrakları kaybolmadan, çünkü bizler için önemli olmayan bir takım şeyler onlar için çok çok önemli olabilir. Belki de hayati söz konusu bir takım önemli evrak olabilir. Hizmet etmeye çalışıyoruz düzenli bir şekilde.
Muhtarım, az önce bazı sorunlardan bahsettiniz. Yol, parklar, kaldırımlar, asfalt çalışmaları, eksiklerden söz ettiniz. Bunların çözüm yolları nelerdir?
Ya bunların çözüm yolları zannediyorum şimdi 3,5 yıldan beri bu biraz önce şeyden bahsettim ya, su kanalizasyonlarının olmadığından bahsettim ya, yağmur ızgaralarının olmadığından. 3,5 yıldan beri bu işle uğraşıyorum. Yani gitmediğim yer kalmadı. Belki dilekçelerimi burada gösterebilirim. Belki 7-8 defa dilekçe yazdım. Her şeyde yazmış olduğumuz dilekçeye yatırım programına alındınız, yapılacaktır. Yatırım programına alındınız, yapılacaktır. 3,5 sene geçti. Hangi yatırım programı bilmiyorum tabii ki. En son Oğuzhan Bey'le 2-3 defa görüştük bu konuyu. Oğuzhan Bey'e de 2-3 defa Genel Müdürlüğü döneminde dilekçe yazdım. Şimdi tabii eski tüm şehrin bir takım onarımlarına bakıyor, su tadilatlarına bakıyor, asfalt yama işlerine bir şekilde büyükşehir vasıtasıyla bakıyor. Bazı şeyler onların yükleri ağır olabilir. Tabii ki şimdi ben de mahalle muhtarıyım ve mahalle sakinlerim de benden rica ediyor. Örnek veriyorum, Nilay Sokak. Nilay Sokak 15 numaranın önünde bundan 2 ay önce yaklaşık bir su patlağı oluştu. Bayağı da bir geç tamir edildi. O önemli değil. Tamiratından sonrası ben bir 10 gün falan bekledim ki toprak biraz otursun. Ondan sonra bir yazı yazayım kendilerine. Asfaltın yapılması gerekiyor. Porsuk'un kenarı Atatürk Caddesi'nden giren Demirköprü'ye kadar oradan çıkıyor. Yoğun bir trafik var orada. İnanın bir gün gittiğimde resim çekeyim diye gittim. İki parmak arabaların üstü toz. Ki arabaların çukur oluşuyor, ön takımlarına vermiş olduğu zararları veya insanların memnuniyetsizliğini buradan anlayabiliriz yani. Tabii iş programları da yoğun olunca çok fazla da ısrar edemiyorsunuz ama bazen sizler aracılığıyla, bazen haddimizi aşarak sinirli bir vaziyetteki kullanmış olduğumuz kelimelerle yaptırım gücü uygulamaya çalışıyoruz. Bunlar insanların yani istek ve çözüm noktalarında karşılıklı anlaşmalarına da bağlı. Ne bileyim, iyi bir politika izlemek gerekiyor. O insanlarla iyi geçinmek gerekiyor. İşin önemini çok çok iyi anlatmak gerekiyor. Böyle bir şeyler olunca zannediyorum araya biz de sıkıştırıyorlar gibi geliyor bana. Birazcık önceliğimiz oluyor yani. Şimdi şöyle bir şey, bazı isteklerimiz tabii ki karşılanabiliyor ama karşılanmayan isteklerimiz de var mesela. Rogar temizliği. Pazarımız Ercan Sokak'ta kurulur Cuma günü bizim. Rogarlar ağzına kadar pazarcı esnafının artıklarıyla doluyor bir şekilde. Tabii akşam gece Odunpazarı Belediyesi'nin sulama şeyi geliyor aracı, onlar yıkanıyor ama bir şekilde rogarlarımız temizlenmiyor. Bu rogarları temizleme görevi de eskinin görevi. Onunla da ilgili dilekçelerimiz var. Halen daha sıra gelmedi herhalde. Biraz sabırlı davranmak zorundayız bu sıralar. En önemli sıkıntımız mahalle olarak pazar yeri, kapalı pazar yeri alanımız yok ama Ercan Sokak'ta Basın Şehitleri Caddesi'nden daha çok trafiğe açık bir yer.
Cuma günü Ercan Sokak tamamen pazar kurulduğundan dolayı kapanıyor. Esnaf arkadaşlarımızın, dükkanı bulunan arkadaşlarımızın hakikaten işleri çok çok zor oluyor. Çünkü gelen giden insanlarımız aracıyla herhangi bir esnafın önünde durup kendi ihtiyacını kendisi karşılayabiliyor. Pazar günü esnaf arkadaşlarımız müthiş bir şekilde ekonomik zarara uğruyor. Pazar yerinin bir şekilde bir çözümünü bulmamız gerekiyor. Ben iki defa belediye başkanımızla görüştüm. Ancak birinde pazarcılar odasının olumsuz cevabıyla karşılaştığımızdan dolayı taleplerimiz reddedildi. Ama mahallede muhakkak surette pazar bulunması gerekiyor. Çünkü bu mahalle Osman Gazi Mahallesi, İstiklal Mahallesi, Vişnelik Mahallesi bir şekilde ve mahallemiz bu pazardan faydalanıyoruz. Uygun bir yer bulmamız gerekiyor. Ama bir şekilde de Ercan Sokak'tan bu pazarı kaldırmamız gerekiyor. Yani dolmuşlar çalışmıyor. 5 numaralı dolmuşumuz bizim buradan geçer. İnsanlarımız sıkıntı çekiyor. Tabii yan sokaklardaki, pazarın yan sokağındaki, Ercan Sokağın yan sokağındaki insanlarımız pazardan memnun. Ama kapısının önünde pazar kurunca da insanlar bir şekilde şikayetçi. Bunun dengesini bir kurmamız gerekiyor. İnşallah en büyük problemimiz bu. Çözebilirsek insanlarımız memnun olacak. Gerekli görüşmeleri biz yapıyoruz zaten. Ayrıca bir de bir...
Götürebileceğiniz sokak var mı?
Nasıl?
Götürebileceğiniz sokak var mı?
Mevcut. Biz görüşüyoruz belediye ile bunu. Dilekçelerimiz de mevcut zaten. En son yapabileceğimiz sokakların kabul olmaması durumunda pazarı Ali Fuat'a doğru biraz daha çekip buradaki esnafı kurtarmak. En son düşüncemiz o. Caminin oradaki esnafı, pazarın sonundaki esnafı kurtarmak. Tabii bir eksiğimiz de bizim şey oldu artık. Sumatik cihazımız olmaya başladı. Artık Büyükşehir Belediyesi eski genel müdürüyle bunu da konuşuyoruz. İnşallah en yakın zamanda o problemimizi de çözersek çok fazla problemimiz kalmıyor yani hocam.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli takipçiler, 2 Eylül Mahallenizde Muhtarlar Konuşuyor programımızın sonuna geldik. Kırmızıtoprak Mahallesi Muhtarı İsmail Sarıkaya'ya çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.